Gelir görürüz bak.
Hadi
Abi gelin toplayacağım.
Eyvallah. Geliriz valla.
Kaç kişi? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, rahat rahat çıkar.
çıkarız.
on beş, on beş kişiyle çıkar.
Ya tabii.
Geliriz, gelmeyi severiz.
Abi sana bir hafta sonra kaçın gelmiyor mu?
He.
Sorun değil.
Evet, Mersin, Mersin mi?
Ya.
Ben ben seni.
Baştan bu hazır.
Ya yani.
Abi beni yakın profilden çekme ya.
Evet, burnumuz şey gözüküyor.
Hadi benim çocuğum.
Güzel bir yemekti. Teşekkür ediyoruz.
Hani teşekkür ederim.
Bitti mi?
Bitmedi, hayır da yani en azından şöyle bir sohbet ortamı.
Bizim plan ne? Biz
Evet, buradan sonra Anıtkabir'e gidiyoruz.
Tam sırası.
Valla gideriz.
Tamam.
Elvankent'e gitmesen. Elvankent'e de gideriz.
Onda yeriz diyorsun yani.
Eyvallah.
Elvan Kent'te ne var?
Nasıl olsa Elvankent'i komşularımız da var.
Yani.
Elvankent'e geldiğimizde alo deriz.
Şimdi e, buradan Anıtkabir'e gidiyoruz. Anıtkabir'de virüsle buluşacağız.
Bundan sonra pasta,
Ben söyledim mi onu?
Ondan sonra
Ankara'da
pastacı ya.
ondan, ondan sonra yavaş yavaş sizin
Nasıl, nasıl da gitmem akıllı. Abi bizim bizim zaman yani bizim zaman fark etmiyor.
Yani orada mıyız? Ben burada
Biz geliriz çıkabiliriz yola.
anladım. Anladım.
oraya
Bizim için zaman önemli değil şu an.
Tamam.
Bizim için önemli gidersiniz.
Ne öyle? Sinem tutacağım.
Herkesten toplu şekilde, çok kısa bir şekilde
Götürürüz. Hala.
Sonra tur belli mi? Sonra
canturkfm nokta net demenizi istiyorum. üç, iki, bir.
bebek uyuyor yavaş bağırmış.
Çok hafif, evet. üç, iki, bir.
Ya peki
Tamam.
canturk F M.
ben evet.
Ben evet.